Orta sahada 3 mevkiyi birden kapatabiliyor. Bu da Trabzonspor için de Fatih Tekke için de taktiksel çeşitliliği artıran bir unsur. Trabzonspor'u övmek istediğim bir diğer yönde topun durduğu yere değil gittiği yere yatırım yaptı. Ne demek bu? Bu sebeple Trabzonspor taraftarının da eğer hala varsa yönetime olan tepkilerini de bu konuyla ilgili azaltmalarını bekliyorum. Derbi haftasını konuşmaya devam ediyoruz. Galatasaray-Trabzonspor maçından öne çıkan yansımalardan bu sefer Trabzonspor cephesine bakacağız. Aşağıdaki bağlantılardan Galatasaray bölümünü konuştuğum videoyu da geçebilirsiniz. Şimdi Trabzonspor'da aslında konuşulacak çok konu var. Önce bu derbi özelinde başlamak istiyorum. Sonra ligin ilerleyen kısımları ile ilgili de değerlendirmelerim olacak. Trabzonspor'da kaleden başlamak istiyorum. Onana maçın kaderini belirleyen bir kurtarış yaptı. Osimhen Icardi pozisyonunda hem Osimhen'e hem Icardi'ye gol şansı tanımadı. Sadece Sané'nin iptal olan golünde bir donup kalması var ama o pozisyonda zaten offside'ı ve Onana'nın hanesine eksi yazabileceğimiz bir an oluşturmadı. Uğurcan ilk takımdan ayrıldığı zaman Trabzonspor taraftarlarında çok büyük bir tepki vardı. Tabii ki Uğurcan'ın performansı kadar kaptan olmasının da sembolik bir anlamı vardı Trabzonspor taraftarı için. Bunu da anlayabiliyorum. Ancak Onana asla sırıtmıyor, asla Uğurcan'ın yokluğunu aratmıyor. Derbide de çok kritik bir rol üstlendi. Bu sebeple Trabzonspor taraftarının da eğer hala varsa yönetime olan tepkilerini de bu konuyla ilgili azaltmalarını bekliyorum. Değerini bulan oyuncularla vedalaşmanın takım için ne kadar olumlu yansımaları olduğunu da bu örnekte aslında görmüş oluyoruz. Trabzonspor'da öne çıkartmak istediğim bir diğer isim de Uluayi. Zaten ligde forma şansı bulduğu maçlarda neler yapabileceğini göstermişti. Ama derbide, o baskıda, o atmosferde neler yapabilir diye düşünüyorduk. Tabii bazı tercih hataları oldu. Geliştikçe takımı daha da yukarı çekecektir. Çok potansiyelli bir isim. Orta sahada 3 mevkiyi birden kapatabiliyor. Bu da Trabzonspor için de Fatih Tekke için de taktiksel çeşitliliği artıran bir unsur. Orta sahanın 3 mevkisinde de kullanabileceğiniz bir isim var elinizde. Her mevkide farklı getirileri var. Bu sebeple Fatih Tekke'nin elini çok rahatlatan bir isim olduğunu düşünüyorum. Tabii ki genç, gelişecek. Hata da yaptığı maçlar olacak. Performansını eleştirdiğimiz maçlar da olacak ama Uluayi Fatih Tekke'nin Trabzonspor'da işleyeceği cevherlerden birisi. Trabzonspor'un derbideki en büyük kaybı, belki tek kaybı Savic'in sakatlığı. Bu durum Trabzonspor için kritik olacaktır. İlerleyen haftalarda Savic'in yokluğunda şöyle bir fikstürüne de baktığımız zaman Trabzonspor'un içeride Alanya ile oynayacaklar. Belki sonrasındaki milli aranın dönüşünde Başakşehir maçı var. O maça belki yetişebilir Savic. Belki o maça yetişmezse de Konyaspor karşılaşması olacak. Ben bu 3 karşılaşmayı da Trabzonspor'un mağlubiyet görmeden geçeceğini düşünüyorum. Bir tek Başakşehir karşılaşmasını burada ayırabiliriz. Nuri Şahin'in de oyununu oturtmasıyla birlikte Trabzonspor o deplasmanda zorlanabilir. Belki orada bir puan kaybı yaşanabilir ancak orada da bir yenilgi beklemiyorum Trabzonspor cephesinde. Ama tabii ki de Savic'in sakatlığında Fatih Tekke'nin tercihi de belirleyici olacaktır. Bunun dışında Zubkov iyi bir maç çıkarttı. Geçen sezon gösterdiklerinin biraz uzağında bir performans ortaya koyuyordu Zubkov. Ancak bu maç gerçekten geçtiğimiz sezonki halinden bir pasaj sundu bize. Özellikle köşe vuruşlarında çok etkili kullandı. Arka bölgeye düşürdüğü toplarda Trabzonspor çok etkili oldu. Batagov'un pozisyonunda belki Batagov biraz daha uyanık olsa, orada golü atabilse derbiyi kırabilirdi Trabzonspor Onun dışında kendi kafa vuruşu ve direkten dönen şutu yine derbinin akılda kalan anlarındandı. Her anda Trabzonspor için olumlu olan her anda özeti de izlerseniz bunu görürsünüz. Zubkov'u görebilirsiniz. O yüzden onun da performansını takdir etmek gerekiyor. Trabzonspor'da yalnızca performansını eleştirebileceğim Muçi var. Oyunda biraz fazla kaldığını düşünüyorum. Ben Augusto'nun da kenarda daha verimli olabildiğini düşünüyorum. Ben Muçi'nin oyunda biraz fazla kaldığını düşünüyorum aslında. Fatih Tekke bence biraz fazla tahammül etti. Evet, uzaktan şut atabilme potansiyeli var. Bu oyunun her alanında olabilir. Hani Muçi'yi çıkarttım. 5 dakika sonra uzaktan şut atabileceği bir pozisyon gelmiş olabilirdi. Bunu da anlıyorum. Ama bence orada Muçi yerine sakatlığı yoksa tabii bir Olaigbe hamlesiyle Trabzonspor daha çok kontra atak bulma şansı yakalayabilirdi. Ya da Augusto'yu da kenara çekebilirdi. Ben Augusto'nun da kenarda etkili performanslar ortaya koyduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Fatih Tekke'yi eleştirebileceğim ya da performansını beğenmediğim bir oyuncu yok Trabzonspor'da. Trabzonspor'u övmek istediğim bir diğer yönde topun durduğu yere değil gittiği yere yatırım yaptı. Ne demek bu? İsme değil, potansiyele yatırım yaptı. Aslında Beşiktaş'ın yapması gerekeni yaptı Trabzonspor. Gidip Ndidi'yi sırf isminden dolayı almak kolay. Trabzonspor bunu seçmedi. Araştırdı, gitti, buldu, Oluayi'yi aldı, belli bir yatırım yaptı ve şimdi geldiği noktayı görüyorsunuz. Beşiktaş'ın da bu tercihi yapması gerekiyordu. Serdal Adalı'nın da aslında gelirken vaatlerinden birisi buydu. Ancak bunu Beşiktaş'ın değil Trabzonspor'un gerçekleştirdiğini görüyoruz ve bunun da sonuçlarını puan tablosuna bakarak görebiliyoruz. Trabzonspor genç bir takım. Fatih Tekke'nin maç önü konuşmalarında da maç sonu basın toplantılarında da oyuncuların üzerinde bir baskıyı alma çabasını görüyoruz. Bu çok normal. Finalleri oynamamış bir oyuncu grubu var aslında elinde Fatih Tekke'nin. Genç, gelişime açık, dinamik bir kadro. Ara transfer döneminde de ufak tefek belki eklemelerle bu sezon yarışta olacağını gösteren bir takım var Trabzonspor'da ama Trabzonspor taraftarının da bu konuda aceleci davranmaması gerekiyor. Fatih Tekke'nin de söylediği gibi destek sürmeli ama bu oyuncuları baskı altına alacak bir şekle bürünmemeli. Trabzonspor'un 2-3 senesini kurtarabilecek bir kadro var elinde. Trabzonspor bu kadroya baktığımız zaman 2-3 sene bu çekirdeği korursa her yıl yarışta olacağını, her yıl şampiyonluğa kafasını gösterebileceğini, şampiyonluk potasına takımı sokabileceğini görüyoruz. Fatih Tekke'ye de bu kadroya da sabredilmesi gerek. Her zaman istediğini alamadığı maçlar da olacaktır. Ama bu kadroya güvenmeliler. Bu kadro yarışta olacaktır. Bu maçtan Trabzonspor değerlendirmelerim de bu şekildeydi. Siz neler düşündünüz? Yorumlarıma katılıyor musunuz? Fikir ve görüşlerinizi, tabii ki sorularınızı da aşağıdaki yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Orada konuşalım, tartışalım. Gelecek hafta farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.